Herkese merhaba gençler ve daima genç kalacak olanlar, Ezgi Irem kanalına hoş geldiniz. Bugün 2019 Ağustos'ta en son yaptığım bir videodan yeniden yapıyorum ve bu konuda aşırı heyecanlıyım. Çünkü yıllar sonra ilk kez yurt dışına çıkıyorum. 2 yılı geçti artık. Bugün Ukrayna bavulumu hazırlıyoruz. 5 günlüğüne Kiev'e yolculuğum var ve bugün sizlerle bavulumuzu hazırlayacağız. Benim bir tane büyük bavulum var. Biraz fazla büyük. <laughs> Kendisini Kore gezimden tanırsınız diye düşünüyorum. Çünkü benimle her yere gelen canım bavulum kendisi. Bugün onun için hazırlığımızı yapıyor olacağız. Zaten kışlık kıyafetler biliyorsunuz deli gibi kalın oldukları için bol bol yer kaplıyorlar. Onun için büyük ihtimalle zaten anca sığacağım. Onun dışında sizlerle bu video içerisinde bavul hazırlama taktiklerimi de ufak ufak paylaşacağım. Çünkü bavul hazırlamak bir sanattır, bir mühendisliktir, bir aşktır. Bavul hazırlamak önemlidir. Bu aralar hani üniversitelerde yüz yüze açıldı. Başka şehirlerde okuyan öğrenciler hem üniversiteye giderken hem de dönerken bu tarz bavul hazırlayacaklardır ya da ailelerinin yanına gidip dönerken. Bu video bu konuda umarım işinize yarayacaktır. Ben öncelikle küçük hazırlıklarımı yaptım. Makyaj çantamı hazırladım. İşte saç, cilt, işte duş malzemelerimi hazırladım. İç çamaşırlarımı hazırladım. Bu tarz küçük hazırlıklarını yaptım. Şimdi de kıyafetlerini falan katlayacağız birazdan. Ufak ufak başlayacağız. Şimdi öncelikle bu hazırladığım çantalardan başlamak istiyorum. Ve en büyük önerim arkadaşlar, yurt dışına çıkacaksanız, bavul hazırlıyorsanız çantalar şeklinde organize olun. Mesela bu benim makyaj çantam. İçerisinde makyaj malzemelerim, fırçalarım vesairelerim, her şeyim sığdı. Bir de şu şekilde işte törpü, makas falan kit koydum. Yedek para koydum. Onun dışında fırçalar, her şey bunun içerisinde. Bir de takılarımı koydum. Bu şekilde bir adet çantayı gayet güzel oluşturdu. Bu arada bavulunuza yedek para, özellikle yurt dışı için kesinlikle koyun. Paranızı ikiye bölmek çok faydalı. Biraz bavula, biraz çantaya. Çünkü birinden birinin kaybolması halinde her şekilde yanınızda yedek paranız olur. Bu makyaj. Burada maskeler var. Evoni'nin siyah maskesi olmadan ben yaşayamıyorum. <laughs> Onun için bunlardan stokladım. Duş malzemelerim, saç malzemelerim, cilt bakım malzemelerim, her şeyim burada. Bunlarla alakalı. Lens solüsyonu, diş fırçası, diş macunu, yara bandı, ped lazım olursa diye. Onun dışında saç şeyleri. Bu da yine gratisten almış olduğum bir seyahat kiti arkadaşlar. İçerisini ben doldurdum. Şu şampuan Yves Rocher'den alışveriş yaptığımda vermişlerdi. Onu yanımda götüreceğim. Toniğim var. Nemlendirici serum, saç kremi ve yüz yıkama jeli olarak içine bir de suni gözyaşı damlası koydum. Onun dışında burada işte Breathe Right var, tarak var, saç eşyalarım, makyaj temizleyici, deodorant. Aklınıza ne gelirse her şey var. Bunları da bu şekilde bir çantaya koydum. Bu arada ben bu çantaları Trendyol'dan almıştım. Seti var. Hatta birazdan buna da iç çamaşırlarımı koyacağım. Böyle bir seti var. Ya çok dayanıklı değil. Ama bayağı fiyatı ucuzdu. <laughs> Hani yırtıldıkça yenisini alabileceğiniz kadar ucuz. Bakın biraz yırtılmış benimki ama yani bu 5. 6. seyahati falan bu çantaların ve totali 30 lira falandı. Yani çok pahalı bir şey değil. Bu da bu şekilde. Şimdi iç çamaşırlarımı bunun içerisine koyuyorum. Kimsenin donlarımı görmek isteyeceğini zannetmiyorum. Onun için şunu halledip hemen geliyorum. Evet gençler, şimdi bavulumuzu resmi olarak açmış bulunmaktayız. Çamaşırlarımın olduğu çanta bu şekilde. İçerisinde bir tane havluyla yastık kılıfı var. Ne olur ne olmaz diye. Evde giyeceğim şeyler var. Onun dışında da bütün iç çamaşırlarım var. 5 çift çorap ve bir tane kilotlu çorap, 5 tane don, 2 tane sütyen vesaire. Çok fazla bir şey almadım. Aynı zamanda bunun içerisi yumuşak olacağı için parfümümü de altına doğru geçirdim. Bu bir. Dyson'ımı <laughs> götürüyorum. Sadece saç kurutma ve fön attachment ile birlikte götürüyorum. Bu yalnız tek başına bir 500-600 gram var. Hazırladığım cilt bakımı ve makyaj çantalarımı da şu şekilde koyacağım. Burada da maskeler. Bu da arkadaşlar ilaç çantası, içerisinde ilaçlar var. Lazım olabilecek her türlü. Buraya da ayakkabım girer. Bu kısım gayet düzenli bir şekilde tamamlanmış olur diye düşünüyorum. Şimdi hazırsanız kıyafetlere geçebiliriz. Kıyafetler çok kalın olduğu için katlaması bir parça zor olacak bunları. Önce büyük parçalarla <laughs> başlayalım. Normalde İzmir'de giyemediğim harika kıyafetlerim var. Öncelikle böyle bir pembe kazak. Bu kazak H&M'dendi bu arada. Bir de bunları arkadaşlar bavul katlarken kesinlikle KonMari yöntemi dik katlamakta fayda var. Bu şekilde bu şekilde koymakta. Birazcık özellikle kalın kıyafetlerde daha çok yer kaplıyor ama bavulunuz daha düzenli oluyor ve daha az dağılıyor. Hani gideceğiniz yerde bavulunuzu açıp bir yere yerleştirmeyecekseniz, bavulun içinden giyinecekseniz bu taktik güzel oluyor. Bir de şu şekilde Trendyol'dan bir kazağım var. Bu biraz daha ince, kısa, kollarının kesimi hoş. O pembe olanı en soğuk <laughs> gün için falan götürüyorum ama çok mu kalın olur diye de düşünmeden edemedim ama maksimum 13-14 dereceye çıkıyor ben oradayken. 13-14 derece için bir de büyük kaban götüreceğim. Büyük kabanı da Bavulun arasına atıp Ukrayna'ya indiğimde bavulu açıp içinden çıkarmayı düşünüyorum. Çünkü elimde asla taşımam havaalanında onu. Şu şekilde yine bu sezonun Trendyol şeyinden aldığım bir tane hırkam ve içine giydiğim bu triko şey var. Bu da böyle biraz daha ılık bir gün için belki olabilir diye düşündüm. İşte kış tatilinin zor yanı da bu. Hani kış tatilinde gerçekten bavul yeri <laughs> bayağı sıkıntı oluyor. Bu şekilde içi şardonlu bir sweatshirt götürüyorum. Bu da son üstüm. Şu şekilde nötr tonda. Şurasında bir açıklığı olan bir kazak. Taş rengi. Okey. Şimdi altlara geçelim. Burada 3 tane altım var arkadaşlar. Bir tane şu şekilde gri renkli bir kot, dar pantolon. Bu bayağı likralı ve çok harika toparlayan bir pantolon. H&M'den almıştım. Etiketini bile daha çıkarmadım. <laughs> Çok güzel toparlayan bir kot bu. Bunu götürüyorum. Bunun dışında bir de şöyle hafif daha o kadar dar olmayan ama mom jean tadında da olmayan Marks and Spencer'dan almış olduğum bir kotum var. Bir de bunu götürüyorum. Bu da bayağı rahat bir kot. Onun için çok severek giyiyorum açıkçası. Bir de alt olarak eşofman koyuyorum bir tane. Bunun içi şardonlu hoş bir eşofman. Üzerinde biraz kedi tüyü ve <laughs> saç var. Daha yeni yıkandı <laughs> ama. Bu da çok tatlı duruyor üstümde. Çok hoş duruyor. Bir de bu. 3 tane alt, 5 tane üst. Kombinlemelik. Bununla bu kombin zaten o fix de. Bir tane de elbisem var arkadaşlar. Bir de gömlek elbisem var. Bu şekilde olacak. Havaalanı içinde üzerime tight ve bir sweatshirt giyip gideceğim. Geniş geniş yerleştirdim vallahi açıkçası. Az önce elimde kıyafetlerin hepsiyle tartıldım arkadaşlar. 5 kilo civarı kıyafetler. Bunlar kaç kilo gelir? Orada 10 kilo gelse şu an 15 kilo falanım ki orası 10 kilo gelmez bence. 20 kilo sınır. Bir tane kemer elbise için veya lazım olursa pantolonlar için. Evet. Şimdilik bu kadarız. Ayakkabımı getirip koyacağım. Bir tane çizme götüreceğim ama hangi çizmeyi götüreceğime henüz karar vermedim. Onu da birazdan bakacağım. Bavula son giren şeyim şu anda dizüstü çizmelerim. Şimdi bunları da bir Shein poşetine koyacağım arkadaşlar. Shein'in poşetleri çok iyi oluyor bu tarz seyahat tarzı şeylerde. Çünkü hani hem evet Bunu da bu şekilde buraya koyuyorum. Şimdilik aklıma bavula ekleyecek bir şey gelmiyor. Onun için sırt çantasına geçelim ufaktan. Ondan sonra bavula eklenecek bir şey kalırsa onları da gösteririm size. Büyük ihtimalle laptopumun şarj aleti falan buraya girecek. Onun dışındakiler sırt çantam. Şimdi arkadaşlar sırt çantasına gelecek olursak. Sırt çantama koyacağım şeyler şu an bu kadar. Ama bununla sınırlı olmayacak. Şimdi öncelikle şu çantanın içerisinde bilgisayarımın adaptörü var ve Foreo'mun şarj aleti var. Bunun içine aynı zamanda şu kameramın ve kamera mikrofonumun şarj aletini koyuyorum. Bir de powerbank'imin şarj aletini koyuyorum. Telefonumun şarj aleti bunun içine girmeyebilir çünkü bu biraz daha hani şarj aletleri hani çok işime yaramayacak değil de hani havalimanında lazım olmayacak şarj aletleri ama yine de ben bunları çantamda taşımayı düşünüyorum. Çünkü hani olur da bir sıkıntı olur bavulla alakalı, bavullar kaybolabiliyor biliyorsunuz. O şekilde bir sıkıntı olursa bu yanımda olmasını istediğim bir şey. Onun dışında bu şekilde DJI Osmo kameram var. Kameramın kablosuz mikrofonu. Bu da bu çantanın içerisine girecek. Mikrofonun alıcısı da burada. Bir de burada yedek kulaklığım ve hafıza kartlarım var. Bunu da böyle ufak bir çantaya koyuyorum. Bunun içerisinde yara bandı ve kolonya var arkadaşlar. Çok tatlı olduğu için alıyorum. Burada powerbank'im var. 20 binlik bir powerbank. Kağıt sabun. Sabunsuz olan bir yer olursa diye. Onun dışında tripod, cüzdan, AirPods. Bunun içerisinde de pasaportumla param var arkadaşlar. Paramın bir kısmını bavulun içerisine böldüğümü söylemiştim. Bir kısmı da burada. İçerisinde bir de kalem var. Çünkü ülkeye girerken bir belge doldurmanız gerekebiliyor. Çoğu ülke için bu geçerli. Burada da bir tane ilaç şeysi, majezik falan var. Başım ağrırsa falan diye. Bir de ilaç var. Bunlar da bu şekilde. Bu çantanın içerisini en son yerleştireceğim. Çünkü bilgisayarım gireceği için en son yerleştirmek daha mantıklı oluyor. Ama şu şekilde bir şey yapabiliriz. Şimdi en üst kompartmana cüzdanımı koyuyorum genelde hızlı erişebilmek için. Onun dışında bu şeyimi, AirPods şeysimi de bu charm'ın yanına takacağım. Birlikte olsunlar diye. Sonra powerbank'imi ve telefon şarjımı buraya koyarım. Kalanları da bunu direkt çantanın içerisine. Bir de lip balm'ım var tabii ki. Lip balm'ı çok da lazım oluyor. Onu da buraya atsak. Bu ufak çantayı da buraya koyalım.
Tripodumun yeri şurası. Buraya tam sığıyor çünkü. Çok harika duruyor. Burası tripod yeri. Evet arkadaşlar, yeni birkaç parça bir şeyle gelmiş bulunmaktayım. Şimdi gözlüklerimi getirdim. Normal güneş gözlüğüm. Bu okuma gözlüğüm. Yani normal gözlük. Bu da yedek güneş gözlüğüm. Şimdi güneş gözlüğüm havaalanında ihtiyacım olmayacak. Onun için çantanın en altına koyabilirim. Ama bavula da koyabilirim bunları. Çünkü gündüz orada olmayacağım. Gece orada olmuş olacağım. Onun için güneş gözlüklerini bavula doğru ilave ediyorum. Onunla birlikte uçakta bu tarz bir atkı ya da battaniye tarzı bir şey iyi olabiliyor. Çünkü Covid şeylerinde galiba düzenlemelerinde artık vermiyorlar diye biliyorum. Onun dışında kağıt maske alacağım yanıma. Belki uçakta yaparım. Gözlüğümü koydum. El kremi koyacağım. Aynı zamanda çantamıza tabii ki yedek maske koymayı unutmuyoruz. Onları arka kompartmana koydum. Şimdi bunları da direkt olarak çantamın içine yerleştirirsem şimdilik tamam gibiyiz. Dediğim gibi telefonum ve laptopum buraya girecek şu anda. Onlar var. Bunlar dışında zaten pek bir şey kalmadı. Pasaport, kimlik. Bu arada Ukrayna'ya kimlikle de girebiliyorsunuz. Pasaportunuzun olmasına gerek yok. Vizesi de yok zaten. Kimlikle de girebiliyorsunuz ama her türlü biz pasaport götüreceğiz. Bunlar dışarısında şu anda hazırlayacağım bir şey kalmamış gibi görünüyor. Bavula sadece güneş gözlüğü, bir tane ufak çanta ve şey ilave ettim. Yedek şarj kablosu, bir de topuk için jel şeylerinden, ayakkabı için. Şimdilik bu kadar paketlemem. Evden çıkmaya yakın yeniden burayı güncelleyeceğim. Bir iki saate falan maksimum evden çıkıyor olurum zaten. Büyük ihtimalle her şeyim tamamdır. Evet, birazdan görüşürüz. <laughs> Evet arkadaşlar, son hazırlıklarım ile laptopumu arka göze yerleştireceğim. Şarj aletini bavuluma kabanla birlikte yolculuk için atıştırmalık. <laughs> Ve bu şekilde sırt çantam kapanmış oldu. Yeniden sizleri bavula alacağım. Evet, bavulumuzun son parçaları da giriyor arkadaşlar. Şu şarj aletini şuraya koyacağım.
Evet. Kapattık. Bunu da bu şekilde kapatıyorum. Ay vallahi yalnız eksik fazla bir şey de almadım yani. Ağır olursa üzülürüm. Şimdi 20 kilodan az şu anda gibi görünüyor. Umarım bizi haksız çıkarmazsın. Evet arkadaşlar, bavul hazırlama videom burada bitiyor. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım taktikleri kullanırsınız. Şimdi ben siz bu videoyu izlerken büyük ihtimalle çoktan Kiev'de olacağım. Hatta bu videoyu büyük ihtimalle uçakta editliyor <laughs> olacağım. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Umarım beni sevmişsinizdir siz de. Eğer beni sevdiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum. Kiev'den bir sürü vlog gelecek. Onları merak ediyorsanız takipte kalmayı ihmal etmeyin. Aynı zamanda günlük storyler için de @itsezgiirem Instagram sayfamdan takipte kalın. Hepinizi seviyorum. Ben yola çıkıyorum. Bye bye.
Baby, squeeze me oh so tight. Baby, squeeze me oh so tight.